Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte araba çarpış oynuyoruz. Yarışımını indirip yarış diyoruz. Arkadaşlar en eğlenceli oyunlardan biri gerçekten. Ama kontrol falan çok zor. Arkadaşlar ben bu arabanın hızını test etmek için yarış yerini almaya çalışıyorum. Çarpış yeri veriyor oyun bize zaten. Ama yarış yerini alamıyoruz şu anda. Para biriktirmemiz lazım. Yarış yerinde çok çok para veriyor birincilikte, ikincilikte falan arkadaşlar. Oy, dur be, dur. Dur. Şu adam bana kafa tutacak gibi. Şu adamı biz kafa tutalım. Şu adamı biz kafa tutalım. Dur, yavaşlıyor, donuyor. Bum, bum. Şu yeşilliğe vursana. Şu yeşilliğe vurun. Buradan şöyle bir dönüş yapalım. Arkadaşlar buradan kolay dönüyor ama göründüğü kadar kolay değil. Yay! Bir adam patladı. Bak şu kırmızılı patladı kardeşim. Ne olmuş yani? Bana kafa tutmayacaktı. Değil mi arkadaşlar? Sen de bana kafa tutmayacaktın. Değil mi arkadaşlar? Aha sen bana en çok kafa tutansın. Vurun arkadaşlar yeşilliyor. Değil mi arkadaşlar? Bana hepsi kafa tuttu. En çok tutan yeşilli. En az tutan sarılı. Orta boy tutan griyle. Hep siz orada birbirinize dalın, ben izleyeceğim sizi abi. Siz orada birbirinize dalın. Bak. Vuracaktım ya. Son anda kaçtı.
Bom. Bom. Arkadaşlar, şu anda 5 kişi var. Bam. Hani 3 kişi kafa tuttu 5 kişi de. Sen bakalım. On biri gitti, yes. Şu yeşil de gitseydi keşke be. Neyse abi, yeşilliği vurun. Bak camı falan da kırılmış. Bum bum. Bana kafa tutanlardan hiçbiri gitmemiş mi be? Bam. Bam. Yeşilliği falan kafa tutun arkadaşlar. Değil mi yani? Kafa tutanlara saldırın. Herkes birbirine dalıyor hiç. Bakın arkadaşlar, numaramız da 999. Sen deli. Ya arkadaşlar, hep son anda kaçıyor adam. Adam hep son anda kaçıyor. 3 kişi kaldı. Arkadaşlar, 6 kişi vardı, yarısı gitti. 3 kişi kaldı. Arkadaşlar, birinciliğe kayabiliriz. 2 kişi kaldı. Baş başa kaldım ben bu adamla, hangisi? O birinci oldum bile. Hiçbir şeyin farkında değilim arkadaşlar.